Herkese selam gençler, ben Brutal. Bugün sizlerle beraber söz verdiğimiz gibi takipçimizin hesabına elmas yükleyip istediği bir etkinliği alacaktık arkadaşlar. Lan yeni etkinlik mi gelmiş bunun şansına? Görmedim arkadaşlar, daha yeni oyuna girdim valla. Dün arkadaşlar bir de video atamadım, kusura bakmayın. Vallahi özür dilerim. Onu. Şimdi garanti bir şey var mı? Etkinlik bitişi bir gün Evo silahı indirimin tadını çıkar. Şimdi bu Evo silahı mı? Tamam, bunu da çeviririz arkadaşlar. Ee, dün video atamadım, özür dilerim internetten dolayı. Şu anda arkadaşlarımın evindeyim. O yüzden öyle internet var. Bizim hala modem bozuk bir şey oldu yani. Olmuyor. O yüzden sizin için sabahın sekizinde yani böyle kapıda video çekiyoruz. O yüzden bu videoya çok büyük bir like bekliyorum. Şimdi hadi videomuza geçelim. Elmas yükleyip geleyim. Evet arkadaşlar, o bir sürü etkinlik gelmiş. Tam buz da gelmiş. Kaç çevirmede garanti veriyor? Ona göre alırız. İlk önce bir Evo istiyor arkadaşlar. Şu garantileri alalım. Bastık, hadi bismillah, ilkten ver bizi yolla. İlkten ver bizi yolla dedim. M P kırkı da istiyorum arkadaşlar. M P kırk istiyormuş yani. Buradan da ama şu an kısıtlı elmasımız var bin altı yüz. Bir kere birini alabiliriz anca. İlk de vermezsin sen zaten Garena. Ama iki de vereceksin, zorunlusun artık. Gençler ben elli çevirmeye kadar bence beklemem. Ya üçte ya dörtte alırım. M P kırkı mı verdi? Yok lan. Vermemiştir. Bir onu çevirme daha. Yine vermedi lan, bari şimdi ver lan. elli çevirmeye kadar götürme bizi artık. Verdi. Verdi. M P beşi verdi ama olsun. Çok güzel. Güzel bir M P beş. Şimdi bunu anlamadım şimdi. Bir etkinliğe girelim. Bir elmas çevirelim. Belki Dragon'u da alırız valla. Olayı bilmediğim için. on tane çevir bakayım. kırk dokuz da çevir.
altmış dokuz da çevir. Çevirelim lan yüz kırk dokuzu bakayım. Kaç tane kaldı? bir, iki, üç. Belki verir lan. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Vermedi. Garena vermez zaten. Yüzde kırk indirim verdi. Bu ne? iki yüz otuz dokuz elmas. Yani şu an beş yüz elmasımız da olsa bunu alırız ama şu an yok. Şans otomatına gidelim. Biraz da buz basalım. Zaten istediğini aldık kardeşimizin. Şimdi buz basalım bakalım yirmi elmasa belki çıkar. Buz vermez abi. Bağıra da basalım belki. Bağırdan alırız. On o son önde durdu ha. Bağırı verseydim bari lan. İleride bakayım hiç basmış mı? İleride basalım. Belki dokuz elmastan bir tane çıkarırız. Fiş verdi yine, fiş iyidir o birilerine göre. Moko mağazası yumruk çok güzel vallahi, yumruğa basmak isterim. Tamam belki yumruk çıkar ya, yumrukla devam edelim. İleriye gidelim. Bunda yirmi dokuz elmas, buna da basalım. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atarak bundan sonraki herkese açacağım arkadaşlar. Herkes dedim yani böyle işte seviye atlama bileti açık olan herkese genelde açacağım arkadaşlar. Haftada bir böyle bir video gelebilir. Açık olmayanlar zaten yorumlarda belirtsin kendini. Arkadaşlar videomuzu beğenip kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Şimdi Allah'a emanet olun. Görüşürüz.